Ne acı ki üniversite öğrencisi bir çocuk cemaat evlerinde, babası da cemaatçiymiş, tarikatçıymış daha doğrusu. Bilime inanmayan, cemaat, tarikat derken aslında bunlar bilimi reddeden insanlar diye tanımlamak çok da yanlış olmaz. Tıp fakültesi öğrencisi bir çocuk o çağ dışı dayatmalardan usandığı için intihar etti. Türkiye kaç gündür bu intiharı konuşuyor. Aslında ben de yatılı okulda okudum. Alev abi sen yatılı okulda okumadın ama yurt dışında, yurt içinde çok farklı yerlerde, çok farklı kültürlere tanıklık ettin.
Okumadım. Yok. Yok. Haklısın.
Eğitim gördün.
Haklısın.
Benim okuduğum dönemlerde yatılı okulda böyle bir şey yoktu. Biz bilimi reddetmiyorduk. Yani benim okuduğum yıllar dersen 74-79 yıllar arası. Yani o ortaokuldan lise sona kadar okuduğum yıllar. Bu yıllarda biz maalesef böyle çağ dışı bilgileri bizim abilerimiz, hocalarımız, öğretmenlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız çağ dışı bilgileri beyinlerimize enjekte etmek değil, dönemine göre ideolojik davranırlardı. Evet, sağcılar farklı, solcular farklıydı.
Sağcıydı, solcular solcuydu.
Atatürkçüler daha farklıydı. Ben genellikle Atatürk ve Kemalist bir eğitimin ya da o camia içerisinde yer aldığım için öyle yetiştim, öyle bilgilendim ama sol hareket içerisinde yer aldım hep. İyi ki de öyle olmuş. İyi ki de onları vermiş abilerimiz. 80'den sonra bu sistem değişti ve tıp fakültesi öğrencisi bir çocuk Elazığ'da ne yazık ki yaşamına son verdi. Hayatı tanımadan, hayatı görmeden. Babası büyük bir olasılıkla abi o babasının ve annesinin yaşam biçimini gördü. Bir de geldi Elazığ'da üniversitede. Üniversite demek kampüs demektir. Kampüs demekse hayatı yaşamak, hayatın nasıl olduğunu, insanlarla yaşamak demektir. Çocuk belki de bir kızın elini bile tutamadı biliyor musun abi? Ve tutamadığı ailesinden aldığı o çağ dışı, iğrenç aile kültürü, eğitimi nedeniyle arada kaldı, bocaladı ve intiharı çözüm olarak buldu. Sen ne düşünüyorsun abi ya? Yani hakikaten bir gencin intihar etmesini nasıl yorumlamak lazım?
Sami, o kadar acı bir giriş yaptın ki bunun yorumlaması, içinde yorumlama var. Senin söylediklerin yorumlama var tabii ki.
Evet, yorumlama var tabii abi.
Haberin içinde yorumlama var, yorumlamanın içinde haber var. Ben bu adinin bayağısı, pek severim bu lafı bilirsin.
Bilirim.
Ali'nin bayağısı, sistemin bugüne, yani 23'te Ulu Önderimizin kurduğu sisteme bu adinin bayağısı, ucube iktidarın ulaştırdığı yine adinin bayağısı, aşağılık bir iş olarak görüyorum bunu. Şöyle ki,
Aslında bu şöyle de söyleyebilir miyiz abi? Yani bu sadece bizim sorunumuz değil. Bu din sorunu. Tırnak içerisinde söylüyorum. Bunu din derken İslam demiyorum. Sadece İslam değil. Hristiyanlıkta böyle, Musevilikte böyle, ilkel dinler, çok tanrılı dinlerde de bunlar var. Yani evet, paganizmde de var.
Pagan'da da var.
Daha başka,
Caner de hatırlatmıştı bize, değil mi?
evet, daha başka şeylerde de var.
Ha.
Kendine, hatta mezheplerde var abi. Din olmayan mezheplerde var.
Var, var.
Moronlar var Amerika'da. Onlarda da var.
Mormonlar, Mormonlar.
Mormonlarda.
Evet.
Mormonlarda evet. Var. Yani aslında sistem, yani bu süreç bilimi reddetmekle birlikte o yola giriyor. Öyle değil mi? Yani öyle mi daha doğrusu?
Bunlar bilimi tabii ki reddediyorlar ama burada başka bir iğrenç bir olay var. Olayın kökünde Osmanlı'dan gelen bir oğlancılık mantığı var kardeşim. Bu çocuğun intiharında oğlancılık mantığı var. Bunu da kimse yazmıyor ve söylemiyor.
Korkuyor insanlar.
Faik Akgün denilen delikanlı, kaç yaşında olduğunu bilmiyorum kardeşimin. Bu delikanlı bu haberi yapmış. Haberi yaptıktan Elazığ'da.
Elazığ'da. Ha.
Bu haberi yaptıktan sonra haber kaldırıldı. Çocuk da işten atıldı. Sonra basın kartı nedeniyle geri konuldu, geri alınmış falan filan.
Çalıştığı yer ve gazetede.
Gün Işığı gazetesi.
Hı hı.
Bu işin kökü Osmanlı'dan geliyor kardeşim. Türk boylarında hiçbir zaman böyle bir şey yoktur. Ne yoktur biliyor musun?
Yok.
Erkeğin erkekle, kadının kadınla ilişkisi diye bir şey yoktur. Türk boylarında yoktur. O zaman varsa eğer TRT'de, dirilişlerde, şunlarda bunlarda söylesinler.
Söylenmiyor.
Yok, yok öyle bir şey. Yok, bizde yoktu bu. Türk boylarında yoktur bu.
İşte bütün mesele din diyoruz, din diyoruz abi, din, din. Kim icat etmişse, kim insanları ona inanmaya mahkum etmişse, bu silahla, kılıçla, biliyorsun Türkler kılıç zoruyla din, ben ona din diyeyim.
Müslümanları kabul etti.
Aramızda sadece Müslüman değil, Hristiyan olan var, Musevi olanlar, Musevi Türkler var İsrail'de. Hazar'da,
Türkiye'de de var.
evet ülkemizde de var, Moldova'da bir dolu şeyler var, yani Hristiyanlar var.
Moldova'da var.
Onun için din, hani Engels'in dediği gibi din bir afyon. Bilime inanmayıp dine inanıyorsan ondan sonra çocuklarını alıyor orada Doğu'da, Güneydoğu'da özellikle o geri kalmış din taassubundan beslenen ailelerde, evet Doğu'da Güneydoğu'da.
Doğuda Güneydoğu'da diyorsun. Lafımızı söyleyelim o zaman. Geri bakalım.
Bakalım.
68. %68 ile Elazığ'ın
Evet.
sisteminin sahibi AKP.
Büyük bir rakam.
%68.
Bunun yanında
Cumhurbaşkanlığı seçimlerine %71. Özür dileyerek devam ediyorum. Şimdi bu korkunç bir şey ya. Sen bu kentin artık hakimisin be kardeşim.
evet.
Hakimi olduğun kente hakim olamıyorsun.
Ama farklı bakmak lazım şimdi. O adam o kentte partisine ilk seçimde %68, Cumhurbaşkanlığı seçiminde %71 oy almış.
171. Bravo.
Ama kimden almış? O kenti kime teslim etmiş?
Buradan almış, burada buraya teslim etmiş.
Peki şöyle bir şey soracağım. Osmanlı'da Doğu ve Güneydoğu'da özellikle Dersim denilen o Tunceli ve Dersim bölgesinde Osmanlı padişahları o bölgelerden özellik vermiş aşiretlere, reislere.
Evet.
Cumhuriyet döneminde bu farklı bir şekilde gelişti. İşte hani birilerinin sürekli gündemde tutmaya çalıştığı Dersim isyanı ve idamlar, bombalanmalar falan filan var derler ya.
Hı hı, hı.
Aslında kökü de ne biliyor musun abi? Kökü bu bugünün iktidarının seçilebilmek için bilimi yok sayıp Urfa'da, Elazığ'da, Bitlis'te, Bingöl'de tarikat şeyhlerine, yani o feodal yapıyı sürdürmeye devam eden din altyapılı ağaları, derebeylerini, derebey tam da uygun oldu aslında.
Bravo. Devam et.
Modern derebeyi. Onlara siz istediğiniz gibi bu ülkenin çocuklarını, bu ülkenin insan kaynağını kullanabilirsiniz diye zımni yetki vermesinden kaynaklanıyor. Yoksa o çocuk niye intihar etsin? O yurtlarda Ensar'dı, Türgev'di, Turvay'dı, bilmem Süleymancılardı, Menzilcilerdi, dünyaca tarikat var. O çocuklar o yurtlarda ne oluyor? Zaman zaman bunları yazıyoruz, çiziyoruz. Meslektaşlarım da yazıyor. O çocukları cinselliklerine alet ediyorlar. Siyasi düşüncelerine alet ediyorlar. Değil mi öyle?
Adem'in bayası iktidar Osmanlı'nın bir taklidini uygulamaya kalkıyor ülkemizde.
Evet. Cumhuriyet yoksa Osmanlı çocuklarıyız biz diyorlar.
Evet, bunu biliyoruz. Notlarıma hiç bakmadım. Eğer ki bakarsam dehşetli şeyler çıkar benim notlarımda. Yani sadrazamı la Ankara aksanıdır, özür dileyerek söylerim.
Hı hı. Evet, evet. <laughs>
Sadrazamı günün birinde alaşağı etmişler. Nasıl alaşağı etmişler? İki paralık etmişler. Sırf bu mantıktan, yani Enes'in düştüğü mantıktan. Enes düştüğü mantığı daha anlatamamış ki.
Evet, evet.
Enes söyleyememiş ki. Enes bana nasıl saldırdılar, Enes bana ne fili livatayı yaptılar dememiş ki Enes.
Doğru.
Geriye bakamıyoruz ki. Enes yakışıklı bir herif.
Üstelik Enes'in adli tıppa gitti mi, gönderildi mi, adli tıp ne rapor verdi onu da bilmiyoruz.
Onu bilemeyiz. Çünkü çok bu bir Adi'nin bayası cinayet.
Yani belki de Enes'i intihara zorladılar o yurtta. Ha?
Enes konuştu. Konuştuktan sonra alındı bir yere ve devam etti. Sonra Enes fiili livata denilen bir işe maruz kalmıştır. Adli tıp raporlarına baksınlar kardeşim. Baksınlar. Eğer ki çıkarsa o nur cemaatinin, nur mu nursuz mu aşağılık adinin herifleri, bayası heriflerinin sistemine bir bak.
Bayağısı.
La bunları nasıl yaşatıyorsunuz siz ya?
Oradan besleniyor abi. İktidar oradan besleniyor işte.
Gidiyor işte. Gidecek de.
Menderes böyle beslenmemiş miydi?
Beslenmişti. Fakat o idam edilmesine karşıyım. Recep Tayyip Erdoğan da böyle beslenmişti. İdam edilmesine karşıyım.
Şimdi mutlaka orada hemfikiriz. Ama ne yazık ki bu ülkenin ya da bu coğrafyanın sorunu bu işte abi. Bizim sağcı iktidarlarımız, sağcı siyasal yapılarımız dinden besleniyor. Dinin istismar edilmesinden besleniyor. Ben dine karşı değilim. Ben bir ateist oluyorum. O olarak insanların inanç üzerinden yaşam tarzını sorgulamıyorum. Saygı gösteriyorum sadece. Aa, sen öyle inanıyorsundur. Eyvallah. İnanırsın. Ben bilime inanıyorum. Sen puta taparsın, Tanrı'ya, sen Tanrı'nın başkadır. Hristiyan olursun, Müslüman olursun, Musevi olursun. Hiç beni ilgilendirmiyor. Senin beni ilgilendiren tarafın yaşadığımız dünyada, yaşadığımız coğrafyada, yaşadığımız lokalde bana ve benim etrafıma, yaşam biçimime duyduğun saygıdan kaynaklanır. Sen ne kadar saygı duyuyorsan ben de o kadar duyuyorum.
Tamam.
Ama sen benim yaşam biçimime müdahale edersen ya da dolaylı olarak müdahale edersen o zaman isyan ederim. Enes işte bu isyanı yaptı. Baktı ki çözüm bulamıyor. Biraz önce sen söyledin. Belki de çocuğu
İhbar ettiler.
ifade ettiler ya da öyle bir girişimde bulundular. Yaşadığı aile belli. Mutaassıp, tarikatçı.
25 yıldır tarikattayım, bana ihbar edilmedi diyen bir baba var.
Evet ama biz bunların örneklerini görüyoruz.
Bir dolu yerde oldu. Antalya'da oldu, Urfa'da oldu, ondan sonra Elazığ'da oldu, daha önce Bingöl'de oldu, Bitlis'te oldu, Konya'da oldu, Karaman'da oldu. O çocuklar, evet.
Kardeşim noktayı koyalım buna. Bu
Bu
herifler Türkiye Cumhuriyeti'nden kazınmalı. Bunu kazıyacak iktidar bu iktidar değil. Çünkü bu iktidarın başı da dahil olmak üzere bu sisteme, yani Elazığ sistemine yol veriyor.
değil. Evet.
Nas diyor ya adam, nas diyor, bilmem ne diyor. Ekonomiyi böyle anlatıyor. Kardeşim o günler geçti artık. O günler bitti artık, bilsinler bunu. Bizim çocuklarımız çok daha farklı bir dünyada yaşamak zorunda. Siz gideceksiniz. Giderken de çok acı duyuyorum. Bu çocuğun cinayetiyle beraber gideceksiniz. Artık bu bir daha olmasın diye söylüyorum bunu. Ve bitsin bu iş. Ve siz de gidin.
Evet ya. Bunu konuşurken hakikaten çok acı duydum. Gerçekten çok içim parçalanıyor. Bir çocuğun, çok parlak ve zeki bir çocuğun, tıp fakültesi öğrencisi intihar etmek zorunda kalması düşünüyorum da o günlerde yani kendimi onun yerine empati yapmaya çalışıyorum abi.
Tıp fakültesi öğrencisi lan. Dayanamıyor herif.
Empati yapmaya çalışıyorum. Annene anlatamıyorsun, kardeşine anlatamıyorsun, babana anlatamıyorsun, arkadaşlarına anlatamıyorsun. Çözüm olarak intihar ediyorsun. Of, of, of.
Korkunçtu.
Yani bu aslında toplumsal sorunlardan bir tanesi de o çocuğun bulunduğu o çevrede onu anlayacak arkadaş grubunun olmaması da çok önemli.
Çünkü hepsi eğitimden geçmiş, şartlandırılmış.
Ya.